Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. İnsan kaynakları, koçluk ve farkındalık konularıyla ilgili çeşitli videolarla karşınızdayım. Siz de fark ediyorsunuzdur. Biraz daha böyle iş dünyasına, biraz daha böyle kariyer yönetimine yönelik videolarda paylaşıyorum. Yani işin kapsamı birazcık daha iş dünyası, insan kaynakları, kariyer, koçluk tarafına doğru e, yöneliyor diye özetleyebilirim. Eğer bu başlıklar sizin de ilginizi çekiyorsa beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ki daha çok video ile karşınıza çıkabiliyor olayım. Bugün neyi konuşuyoruz? Bugün aslında biraz oyunları konuşacağız sizinle birlikte. Ama pek tabii ki iş yerinde oynadığımız, yetişkin olarak oynadığımız oyunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Nasıl bir cendereden bahsediyoruz? Şöyle bir cendereden bahsediyoruz. Her şey üst üste geliyor. Ee, her şeyi böyle tekrar tekrar yaşıyor gibisin. Ee, ne bileyim, çabalıyorsun çabalıyorsun ama bir türlü sonuç elde edemiyorsun. Uğraşıyorsun, didiniyorsun, belki saçını süpürge ediyorsun, artık orası neyse. Beklediğin o karşılığı alamıyorsun.
Ya da
Ee, aynı döngünün, aynı kısır döngünün içinde gibi hissediyorsun. Yani kendini biraz böyle sıkışmış gibi hissediyorsun baktığın zaman. Evet, o zaman gerçekten doğru bir video içerisindeyiz. Burada ne oluyor? Burada birazcık daha aslında psikolojik oyunlarımız devreye girmiş oluyor. Ee, nelerden bahsediyorum? Şimdi bir tane oyundan bahsedeceğim size. İş yeri draması bunun adı. Ee, karpman drama üçgeni olarak geçer. Üçgeni çok basite indirgeyerek aktaracağım size. O yüzden ha, demek istediğini çok iyi anlıyorum Merve diyeceksiniz bana. Emin olabilirsiniz bu konuda. Oyununa geri dönersek, oyunda kaç tane karakter var? Oyunda üç tane karakter var. Ee, bu üç karakter en bilindik isimleriyle ister psikolojide olsun, ister iş yeri içerisinde olsun, ister sosyal ortamımız içerisinde olsun en bilindik üç tane ismi var. Onları söylüyorum hemen. Kurban, kurtarıcı ve zorba. Bu üç tane karakterimiz var. Üç karakterde, daha doğrusu üç rolün içerisinde aslında sıkışıp duruyoruz. Biz bu iş yerinde, bu rollerde neler yapıyoruz? Şimdi ona bakacağız hep birlikte. Şimdi oyunculardan bahsettik. Ee, görüntü bulabilirsem, fotoğraf bulabilirsem ya da çizme fırsatım olursa paylaşacağım sizinle birlikte. Nasıl bir altyapısı var, nasıl bir örüntüsü var. Ama bir taraftan da konuşmaya devam edelim. Şimdi öncelikle kurbandan başlamak istiyorum. Ee, kurban genel itibariyle kendisi mağdur olan, kendisini güçsüz hisseden, başkalarının yardımına ihtiyaç duyan, tek başıma yapamam, ben zaten yapamıyorum, beceremiyorum, yetersizim, e, bu konuda becerikli değilim. Özellikle iş yeri terimleri kullanmaya çalışıyorum. E, yani pek çok tanımı var bunun. Ama mağduriyetin en böyle benimsemiş, almış, kendine yüklenmiş, e, vah vah diye kendi kendine üzülen, yani şu şey sesini hatırlıyor musunuz?
Tüh. Şu dövünmeyi hatırlayabiliyor musunuz? Şimdi bu dövünmenin aslında iş yerindeki karşılığından bahsediyorum ben size. Kendine acıyan, zavallı ben. Ben ne kadar zavallı bir insanım, o işi yapamadım, beceremedim, ben çok zavallı bir insanım, yöneticim bana böyle böyle davranıyor gibi kalıpları olan bir karakterden bahsediyoruz. Genel itibariyle muhtaçtır. Genel itibariyle mutlaka e, bir başkası ona destek olmak durumundadır. Özellikle iş yerleri için söylüyorum bunu. Genel olarak kendine çok büyük oranda acır. İşi yapamadığı için bir başkasına suç. Anahtar kelimesi bahanedir baktığınız zaman. Ben şu nedenle şu işi yapamadım. Bu iş olmaz çünkü bu, bu, bu nedenlerle. Ya yazık bize yani, daha ne kadar uğraşacağız? Daha ne kadar bu işi yapabiliriz? Daha ne yapabiliriz? Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Bak gene olmuyor. Yöneticim bana gene mobbing yapıyor gibi e, diyen karakterden bahsediyoruz. Kurtarıcı tarafına gelirsek kurtarıcımız e, şey gibi düşünün. Bizim Süpermen'imiz aslında ya da Batman'imiz, artık ne söylüyorsanız. Arkadaşım bir pelerini var. Sen dur ben hallederim. Ben bir şekilde yoluna koyarım. Hiç merak etme. Ben hallederim, yaparım, ederim diyen karakterden bahsediyoruz burada. Zayıf olan kişileri bulur. Hemen o pelerini takar. Ben buradayım, sen hiç merak etme diye söyler. Kurtarıcımızın profili bu. Zorba ise, zorba karakteri zayıfı görmekten çok hoşlanmaz. Ne var canım, kafam mı çalışmıyor, yapamıyor musun, ne alaka yapamıyor, herkes her şeyi yapabiliyor, Allah Allah falan diyen bir profil baktığın zaman. Zorba birazcık daha güç uygular, kuvvet uygular, özellikle güçsüze yönelik o böyle baskısını iyice arttırır. Zorba gerçekten zorbalar yani, hani bu mobbing dediğimiz kavramın temelinde aslında zorba karakterlerin e, özellikle kurban profillerine baskı yapıyor olması. Arada bir de kurtarıcımız var ki ikisi arasında debeleniyor, duruyor. Özellikle şey, insan kaynaklarında bunu çok fazlasıyla görürüz. Ee, bizim rollerimiz de bazen karışıyor olur. Özellikle İ K'cı arkadaşlarımı tabii ki de davet edeceğim pek çok kişi var. Ama özellikle İ K'cı arkadaşlarımı bu rollerin karışmamasına yönelik olarak kendisiyle çalışmasına davet ediyorum. E, çünkü bunlar psikolojik sağlığımızı da, başkasının psikolojik sağlığını da, e, iş hayatındaki iş yerinde geçirdiğimiz süreleri de daha sağlıklı hale getirebilecek noktalar. Şimdi İ K'cılar olarak bizler bunu başlatmıyorsak ya da geleceğim nokta o olacak, liderler olarak bizler bunu başlatmıyorsak kimler başlatacak? E, o yüzden hani buradaki içerik birazcık daha önemli. Aslında neyi söyledik? Kurban dedik, zavallı ben. Yani bu hep aklımızda kalsın. Ay yazık bana. Yani böyle tüh tüh diyor, vah vah diyor, pıt pıt diye dizlerine vuruyor.
Ee, biraz kendisine üzülen, çaresiz olan, mağdur olan bir profilden bahsediyoruz. Kurtarıcıya ne dedik? Pelerini giyiyor arkadaşlar. Bir tane pelerini var, bir tane problem var, bir kurbanımız var, hatta bir zorbamız var. Hop ben buradayım diyor, geliyor. Merak etmeyin ben halledeceğim diyen karakterden bahsediyoruz. Zorba ise aslında şu parmağı fazlasıyla gördüğünüz insan. Yani e, özellikle kurban karakterlerine doğru güç gösterisi, suçlu arama, baskı yapma, kontrolü sağlama gibi noktalar. İş yerlerinde peki biz bu oyunu nasıl oynuyoruz? Aslında biraz buna bakalım isterim. Tabii ki de en başta kurbanla başlayacağız. Kurban karakteri nasıl bir karakter? Kurban karakteri bizim toplum olarak çok aşina olduğumuz bir karakter. Bunu dizilerimizde de görüyoruz, filmlerimizde de görüyoruz, kendi ataerkil altyapımızda da görüyoruz. O yüzden aslında sadece anne babamızın bize öğretisiyle değil, toplumsal olarak getirilen bir öğretiyle birlikte büründüğümüz bir karakterden bahsediyoruz baktığınız zaman. Buranın rolü, buranın uğraşısı büyük. Yani bu bir farkındalık videosu ama bunun üzerine çalışmakla ilgili çok ciddi efor harcamak gerekiyor. Çünkü e, siz kendinizi de eğitseniz, annenizi babanızı da bu anlamda yönlendirebiliyor olsanız ya da yönlendiremiyor da olabilirsiniz. Yani daha baştan buradan başlıyor. Devam ediyorum. Bunu yapıyor olsanız akşam sekizde televizyonu açtığınızda göreceğiniz dizi ve filmler çok benzer altyapıya sahip. Sinemaya gidin. Yani Hollywood sineması da aynı şekilde. Yine bir mağduriyet var, e, yine bir zorbalık var, yine bir kurtarıcılık var baktığınız zaman. Bu yüzden aslında hem toplumsal hem dünya üzerinde bu öğretinin fazlasıyla üstümüze yüklendiği bir çerçeve var. Bu buranın kapsamı büyük. Bilinçlenmek bizim elimizde. Eğer sağlıklı bir psikoloji istiyorsanız, mutlu yaşamak istiyorsanız, iyi bir işte çalışmak istiyorsanız, iyi bir iş yerinde çalışmak istiyorsanız, ne istediğinizi bildiğiniz ve tatmin olduğunuz bir hayat istiyorsanız bu tarz örüntüleri bilmek durumundasınız. Ve sadece bilmek de yetmiyor. Yani aslında nasıl ifade edeyim? Ee, bilmek artı bildikten sonra eyleme de dökmek gerekiyor. Çünkü bilmekle eyleme dökmek arasında kaldığınız senaryoda bu sefer kendinizi arafta kalmış hissediyorsunuz ve çok daha farklı, işin daha farklı psikolojik boyutları da ortaya çıkmış olabiliyor gibi gibi bir noktası var. O yüzden ben bu tarafı çok önemli görüyorum. Çünkü çok fazlasıyla hayatımızdaki herhangi bir ilişkimiz içerisinde mutlaka o oyunun içerisine girdiğimiz bir karakterden bahsetmiş oluyoruz. Diğer rollere de giriyoruz. Ama e, bu karakter kolay bir karakter. Daha kolay, hemen o kıyafeti giydiğimiz, hemen o role bürünebildiğimiz bir e, karakterden bahsetmiş oluyoruz. O yüzden kıymetli buluyorum. İş yerinde bu nasıl karşımıza çıkıyor? Hemen siz de zaten ekranın üstünde göreceksiniz. Mesela ne kadar uğraşırsam uğraşayım ben başaramıyorum. Hep bana denk geliyor bu kötü işler. Ya biri çıkıp beni kurtarsın artık. Toplantılarda aklıma gelen bir şey söylemeye çalışıyorum ama herkes beni susturuyor. Kimse beni takdir etmiyor. Oysa ki o terfiyi ben hak etmiştim. Bunu yapan kişinin kesinlikle başka bir niyeti var. Beni karalamak istiyor.
Ben elimden geleni yaptım ama kimse bana yardımcı olmadı. Hep bana zor görev veriliyor. Neden hep ben? Böyle giderse daha fazla kalamam zaten. Bana neden değer verilmiyor? Bu cümle aynı zamanda yerini değiştirmeyen ve içerik olarak tehdit eden baktığınız zaman bir cümle. E, kurban cümlesidir ama yerini değiştirmiyorsa, yani gerçek bir eylemi yoksa, blöf yapıyorsa daha doğrusu, o yüzden kurban psikolojisi üzerinden söylüyor diyebiliriz. Yöneticim olmadan hiçbir şey yapamıyorum. Bana güvenilmediğini hissediyorum. Belki gerçekten hakkımda böyle düşünüyorlardır. Yıllardır aynı hatayı yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama yine de olmuyor. Sürekli bana bunları yapıyor. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar veremiyorum. Yöneticisi tarafından baskı gören bir kurban. Artık hiç savunamayacak durumda hissediyorum. Çıkışta ağlamak istiyorum. Gerçekten çok zor gibi karakterlerden bahsediyor. Şimdi burada ne var? Güçsüzlük var. Çaresizlik duygusu var. Değersizlik duygusu var. Kendini yetersiz hissetme var. Suçu başkasına atma var. Komplo teorisi var. Kendisine komplo kuruldu. Kendisini tehlikede hissetme, güvende hissetmeme. Zaten güvensizlik duygusu var. Duygusal olarak tükenmişlik var. Blöf yapma var. Burada bir de aslında otomatik olarak bir kurtarıcı çağırma var baktığınız zaman. Şimdi hangi role geliyoruz? Kurtarıcı rolümüze geliyoruz. Şimdi kurtarıcı neydi? Pelerinini takıp durun arkadaşlar bekleyin beni ben geliyorum halledeceğim her şeyi diyen karakter. Pelerinini takıyor bu arkadaş, bağlıyor böyle. Ben böyle kırmızı hayal ettim, bakalım siz ne hayal edeceksiniz, çok merak ediyorum. Pelerinini takıp geliyor, ben sizi kurtaracağım diyor ve alıyor kendi Louis'ini kurtarıyor, Lois Lane'ini kurtarıyor gibi bir şeyden bahsediyoruz burada. Ee, kurtarıcı kimliğimiz. Ben hallederim, ben yaparım, benim bir pelerinim var, ben çok yardımseverim, e, muhteşem bir insanım, geliyorum, o güç bende var, sen hiç merak etme, üzülme, ben kendi gücümü kullanarak seni bu kuyudan çıkartacağım diyen arkadaş baktığınızda. Neleri söylüyor, ne, hangi cümleleri kullanıyor hemen ona da bakalım. E, bırak bunu ben hallederim. Sen hiç kafanı yorma. Şimdi zaten çok yoğunsun. Ben bir bakayım, hallederim. Yönetim toplantısında bir şey diyeceksek bana söyle, ben topluca söyleyeyim. Yani zaten yorgunsun, ya zaten gerginsin. Rahat ol, hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Bak sen git kafanı dağıt biraz. Bu dosyaları ben toparlarım, sana yük olmasın. Ben senin adına cevap vermedim ama senin ne düşündüğünü aşağı yukarı biliyorum. O yüzden biraz ortamı yumuşattım. Senin kafan kalabalık şimdi. Ben senin yerine hemen e-mail atarım. Sonra sana notları yollarım, sen de kontrol edersin. Bu müşteri biraz zor. Seni o duruma sokmayalım. Ben ilgilenirim. Ben biliyorum bu raporların yorucu olduğunu. Bu ay seninkini de ben hallederim. Sen kendine vakit ayır. Hiç önemli değil. Bu iş sende biraz yıpratıcı olmuş belli ki. Ben ufaktan toparlayayım mı? Sen bu kadar üstüne alma.
Ya boş ver sen şimdi, bozma moralini. Ben zaten senin neyi nasıl yapmak istediğini anladım. Ben toparlarım. Ben bu işin detayını biliyorum ya. İstersen sana şöyle bir hızlıca şablon çıkartayım. Onun üstünden gidersin. Tamam, onun hatasıysa ben düzelteceğim yine, siz merak etmeyin. Bu kadar yük senin için biraz fazla. Ben alayım. Sen zaten çok yoruldun. Ben devam ederim. Baktım kızcağız debeleniyor, uğraşıyor uğraşıyor duruyor. Yapamıyordu. Onun yerine oturdum, baktım ben detayına. Her şeyi hallettim işte. Moralim bozuk gibi görünüyor. Ben sana destek olurum. Gibi cümlelerden bahsediyoruz. Burada bir aslında bir gönüllülük var. Ben hallederim, ben yaparım, hallederiz, rahat ol, sakin ol champ var baktığınız zaman. Sizin üstünüzdeki o tedirginliği almaya yönelik bir çabadan bahsediyoruz. İlk örüntü güzel arkadaşlar. Yani oh ne güzel bana destek olan birisi var. Bunun altyapısında şöyle bir durum var. Yani zaten birazdan şeyi konuşalım. Bir kurtarıcı mısınız, yardımsever mi tarafını da konuşalım istiyorum. Ama başkalarının sorunlarını benimseyerek kontrolü elinde tutmak, onlara ihtiyaç duyan kimliği kazandırmak, yani kendine bağımlı hale getirip ondan sonrasında o bağımlılıkla birlikte aslında kendini besliyor olmak. Yani ihtiyaç duyulan bir profil. İşte genellikle biz bunu neyde görüyoruz? Delege edemeyen yöneticilerde görüyoruz. Neden? Delegasyon niye yapılamıyor bir noktada? Aslında orada ben çok iş yapıyorum. Ee, çok iş yapmak bir statü ve değer göstergesi. E, işi düzgün yapmak bir statü ve değer göstergesi. Ben bunu bu yüzden delege etmiyorum. Delege etmediğim için de ne oluyor? Aslında çok yoğunum. Hatta buradan o üçgene de geçiyor olayım madem konu konuyu açıyor. Ee, bana muhtaç olan birinin muhtaç olduğunu anladığım anda ben pelerinimi çıkartıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Bütün işini ben mi yapacağım diye zorbalığa başlıyorum. Birazdan geliyoruz bu tarafa da. Kurtarıcı ile ilgili bir de şunu söylemek isterim. Yani yardımseverlik ve kurtarıcılığı konuşuyoruz ya. Siz bir yardımsever misiniz, siz bir kurtarıcı mısınız? İşte yöneticiniz bir yardımsever mi, bir kurtarıcı mı? Bunun, bunların aradaki farkından bahsediyor olursak niyet arkadaşlar. Bu farkı nereden görebiliriz? Niyet ve kurduğunuz ilişkiden görebiliriz. Yani siz ilişkiyi sen yapamazsın ben hallederim tatlım iki dakika merak etme rahat ol şampiyon derseniz oradaki niyet aslında kurtarıcılığa giden bir niyet. Destek ister misin demeniz gerekir mesela fark olarak. Sen yapma ben hallederim ya da ben onu iki dakika yaptım. Bir tane yöneticim vardı, altında on tane çalışanı vardı. Yani çalışanlar dışarıda işte molada sigara içiyor, kahve içiyor, lak lak ediyor, gidiyorlar Starbucks'ta sohbet ediyorlar. Geliyorlar bizim yöneticinin saç baş dağılmış, ağzı gözü yamulmuş. Ya onlara da iş veriyorum falan diyor. Bu arada bu durumdan da şikayetçi değil. Yani böyle de senaryolar var. Şimdi bu nedir? Bu bir yardımseverlik değil, bu bir kurtarıcılık rolüdür. O kişiyi kurtararak ne yapıyor? Hem e, sorumluluk üstüne kalmış oluyor, hem bir süre sonrasında zorbalamış oluyor. Bunlar da hiç çalışmıyor diyor. Neden acaba hiç çalışmıyor? Yani çalışmamak Tek taraflı değildir, karşılıklıdır. Eğer doğru işe alım yaptığınızı düşünüyorsanız. Bu arada doğru işe alım yaptığını düşünüyor gibi bir payesi var buranın. Yani sen çalışanın e, sınırlarına saygı duymuyorsan, bunu hem yönetici için söylüyorum hem çalışma arkadaşı için söylüyorum. Böyle bir ayrıştırmam yok bu cümlem için. E, buradaki sınıra saygı duymuyorsan haliyle bu burası biraz yardımseverlik değil, e, kurtarıcılık rolüne girmiş oluyor. Bir süre sonra da yeni zorbaları doğurmuş oluyoruz. Hep ben mi sana yardım edeceğim? Nereye kadar? Allah Allah. Bir otur işi öğren diyorsun mesela. Öğrenebileceğin, aktarabileceğin bir fırsatın olmuyor. Çalışma arkadaşı için de aynısı geçerli. Bir bakıyorum ilk başta çok iyi anlaşıyor. O diyor ben senin her şeyine yardım ederim diyor. Bende bir şablon var diyor. Bak onu kullanalım diyor. Bilmem ne diyor. Ondan sonra bir bakıyorum dönüyor şöyle. Hiç bakıyorum konuşmuyorlar mesela. Yani e, neden? Çünkü acaba yardımın şeyini aşmış olabilir misin? Acaba onu ondan sonra yalnız bırakmış olabilir misin? Bana yardım edebilir misin? Şurada yardıma ihtiyacım var deyip gerçekten bir yardım. Yani yardım dediğiniz şey karşılıksızdır. Kurtarıcı rolü bir beklentiye sahip olan bir roldür. Yani siz o işi yapmanın karşılığında ondan bir şey bekliyorsunuz. Burada kurtarıcımızın şeye ihtiyacı var. Ben buradayım. Ben çok iyi bir pelerinciyim. Pelerinimi taktım. Ben harika bir kurtarıcıyım. Ee, çok çalışırım, takdir edilirim, görülürüm. Benim çok çalışırsam beğenirler gibi bir noktaya gidiyor. Ee, oysa ki yardımsever sadece bir teşekkürle hiç önemli değil deyip konuyu kapatıp devam eden kişidir. Yani aradaki en büyük farklılık bu arkadaşlar. Kimi zaman kurtarıcıyız, kimi zaman yardımseveriz. Bunu sakın unutmayın. Ee, bu kadar bize kemiklerimize, iliklerimize kadar işlemiş örüntülerden e, çok normal geliyor bana. Sadece fark edip nerede duracağımızı biliyor olmak, beş tane kurtarıcılık hikayesi üstlenmek yerine üç tanesini üstleniyor olmak güzel başlangıçlar. O yüzden bu videodasınız. Ee, bunu sakın unutmayın. Şimdi devam edelim. Kurtarıcıya geri döndüğüm senaryoda da şöyle bir durumu var. Ee, başkalarının sorunlarını benimseyerek kontrol elinde tutuyor. Kişiyi kendisine bağımlı hale getiriyor. Zamanla kişinin bağımlılığını pekiştirerek bir üçgen yaratıyor. Drama üçgeni yaratmış oluyor. Bunu neyden yapıyor? Onay alma, takdir alma. Ben hallettim ya, beni takdir et. Ben senin için buradayım, hallediyorum. Bak benim pelerinim var, daha ne yapayım? Koşarak geldim, işimi gücümü bıraktım geldim diyor baktığınız zaman. Yüzeyde yardımseverdir. Derinde ise senin işini, duruşunu, kararını ben senden çok daha iyi yaparım. Sen bir kenara geç, ben hallediyorum diyen kişiden bahsediyoruz. Bu Ee, bu sadece iş yerinde yok arkadaşlar. Özellikle bu tarafla ilgili söylüyorum. Özellikle ilişkiler babında baktığınız zaman bunu da çok fazlasıyla görürsünüz ilişkilerin içerisinde. Zaten oradan başlayan bir e, sirkülasyon. Ondan sonrasında tabii ki de biz bu kadar çalışma saati içerisinde haliyle ister istemez örüntülerimizi de iş yerlerine taşımış oluyoruz. Ve nerede bu profesyonellik dediğimizde o aradığımız profesyonelliği bulamıyoruz. Neden? Çünkü insan olarak biz kendimizi bu kadar saat yansıtmama imkanımız yok. Sadece işimi yapma imkanımız da yok. İhtiyaç duyuyoruz. Ben kurbansam bir kurtarıcıya ihtiyaç duyuyorum. Kurban olarak bile o çaresizliği duymaya, bazen güçsüz olmaya da ihtiyaç duyuyorum. Yani her zaman güçlü duramam belki. Belki iş yerinde güçsüz duruyorum, belki evde çok dominant bir profilim, bilmiyorum. Yani burada birazcık daha şeylere de bakmak gerekiyor. İlişkilerin içerisine de bakmak gerekiyor. Hangi ilişki içerisinde hangi rolü üstleniyorsunuz? Bunlara da değineceğiz yine aynı şekilde. Şu an biraz daha kurtarıcı tarafından baktığımız zaman durum bu.
Şunu
Söyleyeyim. Şimdi kurtarıcıda söylemiş oldum. Siz hangi rolden başlarsanız başlayın bu üçgeni tamamlamadan fark etmiyorsanız bu üçgeni tamamlamadan oradan çıkamıyorsunuz. Kurtarıcıdan başladınız. Ne oldu? Kurtardınız, kurtardınız, kurtardınız. Bu arkadaş işini yapmadı. İşini yapmadığı için sinirlendiniz, geldiniz. Senin ağzını burnunu kırarım, bir gözün Allah'a bir gözün yere bakar dediniz. Artık neyse, tabii ki de bunu güzel tabirle söylüyoruz. Ee, burada zorbalık yapmaya başladınız. Zorbalığı niye yapıyorsunuz? Zorbalığı aslında tepeden gelecek olan baskıya karşı yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani adam çalışmıyor. Ben ona defalarca iş veriyorum. Her defasında e, adamın altını ben topluyorum baktığınız zaman diyorsunuz. Geliyor. Ondan sonra aslında bir noktada burada da bunun hesabını verirken de mağdur oluyorsunuz. Yani bahsettiğim üçgeni anlatabildim mi ne demek istediğimi? Zorbadan da kurban, kurban profiline geçmiş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki suçu başkasına atıyorsunuz. Ben diyorsunuz ki ben çaresizim. Ben bu noktada güçsüzüm. Bak diyorsun sen bana hiç atıyorum yetki metki vermiyorsun. Ben bu adamı işten de çıkartamıyorum. Geliyorum çünkü onun bütün işini oturuyorum ben yapıyorum. Sonra bana geliyorsun stratejik yönetimden bahsediyorsun diyorsun. E, stratejik yönetimi yapabilmem için şimdi ben bu arkadaşa iş vermem lazım. Bu arkadaşa iş veriyor olsam bu arkadaş bana muhtaç. Onun işlerini de ben yapmak durumunda kalıyorum. Onun işini ben yaptığım için de haliyle bana stratejik olarak e, herhangi bir zaman kalmıyor. Stratejik çalışmamla ilgili herhangi bir zaman kalmıyor diyorum. O kadar birbirine benziyor ki yani birazdan zorbanın da aslında karakterlerinden bahsedeceğiz. Zorbanın da profillerinden bahsedeceğiz. Ama yani şu tabloyu unutmayın arkadaşlar. Bu tablo iş yerinde çok fazlasıyla yaşadığımız, aslında her tür ilişki içerisinde, arkadaşlık ilişkisi içerisinde de, partner ilişkisi içerisinde de, iş yerindeki kurduğumuz iş arkadaşlığı ilişkisinde de, her kurduğunuz ilişki içerisinde aslında bu paterni birazcık daha yaşar mıyız? Yaşarız. Neden? Çünkü Ya dünya zaten buna eğitimli. Bütün subliminal mesajların içeriğinde var, bütün dizilerde var, bütün e, ne bileyim filmlerde var. O çok başarılı filmlerin altında mutlaka bir mağdur var, mutlaka bir kurban var, mutlaka bir zorba var. E, ister Hollywood filmine bakın, ister Bollywood'a bakın, ister gelin buradaki Yeşilçam filmleri zaten biliyorsunuz. Yani Yeşilçam'a bakın. E, fark etmez, zaten siz bir ekran izliyorsanız zaten bu ortada. Çok çok fazlasıyla bu karşınızda. Şimdi biz neyden bahsediyoruz? Evet, bilinçlendik ama bir taraftan eyleme geçmekten de bahsediyoruz. Kolay bir süreç değil. Yapılabilir mi? Yapılabilir. En azından fark edin diye bu videoyu çekiyorum. Kurtarıcıdan bahsettik. Kurtarıcıyı toparlarsak eğer, kurtarıcı neydi? Pelerinini alıyordu. Ben sana destek olurum, yardım ederim, ben senin için her şeyi yaparım diyordu. Yardım ediyordu. Buradaki ihtiyacı neydi? Onaylanma, takdir, yeterlilik hissiyatı gibi şeyleri var buradaki ihtiyaçlar anlamında. Ondan sonra bu ihtiyaçlarını tamamladıktan sonra iş gerçekten şeye döndüğünde, hani o kişiyi rutin muhtaçlığa ve rutin kontrole e, maruz bıraktığında, yani sistemi böyle kurduğu anda artık bu pelerin çıkıyor. Neye geçiyor? Zorbaya geçiyor. Şimdi zorbaya geliyoruz. Ee, zorba karakterimiz adı üstünde. Özellikle davalarda en çok gördüğümüz, mobbing davaları içerisinde en, to- en çok tartıştığımız karakter kim? Rol kim? Zorba rolü. Ee, bu kimi zaman patron olabiliyor, kimi zaman yöneticiniz olabiliyor, kimi zaman çalışma arkadaşınız olabiliyor. Kusura bakmayın ama kimi zaman da siz olabiliyorsunuz. Neleri kullanıyor? Yaklaşımı ne? Suçluyor, küçümsüyor, zorbalıyor adı üstünde. En bilindik ismiyle kullanıyorum. Manipülasyon sağlıyor. Aslında biraz manipülatif teknikler kullanıyor. Kontrol ve güç altyapısı var burada. Yani bir şeyi kontrol etmek için aslında kendini güçlü hissediyor ve o gücü etrafındaki insanlara uyguluyor. Yani iş yerinde karşımıza çıkan nokta bu. Bunu yapamadım mı? Beceremedim mi? Şöyle mi yaptım? Böyle mi yaptım? Ha, o o kadar saat eminim onu yapmışsın ha falan gibi tipler yani farkındaysanız. Ya duvar örüyor mesela. Yok sayıyor falan yani. Hani daha önce de bu konuyla ilgili yazı falan da yazmıştım. Bildiğiniz yok sayabiliyor. Yani zorba karakterinin nereden geleceğini aslında hepsi için geçerli de zorba biraz daha yine e, geçiliyor olabilir. Nereden geleceğini anlamadığınız bir süreç içerisinde de oluyor olabilirsiniz. E, baskı kurar, suçlar, küçümser, suçlu arar, e, ne bileyim sosyal dışlama yapar. Ee, özellikle hani iş yerinde de mesela lise tarafında bu eğitim boyutunda işin birazcık daha gördüğümüz sosyal dışlamalar mesela aslında zorba karakterleri, zorbalamayı ortaya çıkaran noktalardan bir tanesi.
E, dedim ya, yani bu roller aslında hayatımızın çok içerisinde. O yüzden iş yeri özelinde somutlaştırıyorum bunu. E, ama bir noktada da kendi hayatınızda kurduğunuz bütün ilişkilere, ailenizle kurduğunuz bütün ilişkilere, varsa çocuğunuzla kurduğunuz bütün ilişkilere mutlaka bakın derim. Çünkü e, çok ciddi bir altyapısı, çok ciddi bir paterni var bu işin. E, o yüzden kıymetli ve önemli olacaktır. E, ifadeleri ne? Yani ben iş yerinde bir zorbayla mücadele ettiğimi nasıl anlarım? Birincisi zaten yüz ifadesinden anlarsınız. Daha alaycı bir bakış açısı vardır. Daha suçlayıcıdır. Daha küçümseyicidir. Yani şöyle falan bakar. Ya da yok sayar sizi otomatik olarak. Sosyal olarak dışlar. Yani bedensel tarafıyla ilgili şeyi bu. Hani ötekine pelerin takıyorduk ya. Bu arkadaş bizi <laughs> şöyle bir gülümsemeyle ya da falan diye, yani biraz duvar örme, biraz böyle küçümseme, alaycı yaklaşım, sarkastik yaklaşımda falan biraz daha ön plana çıkıyor olabilir. Ee, sen yine yapamadın, yani bu kadar basit bir şeyi gene beceremedin. İyi bakarsan bu kadar hatayı nasıl geçersin anlamıyorum. Bu kadar basit bir şeyi anlamıyorsan bu pozisyon sana göre değil. Seninle iş yapmak gerçekten zor. Her seferinde peşinden koşmak gerekiyor. Vallahi daha önce de kaç kez söylemiştim ama dinlemedim. Şimdi başının çaresine bak. Hıh var burada, <laughs> farkındaysanız kafayı çeviriyor. Ben senin yerinde olsam çoktan istifa etmiştim. Bir de bunlar var. Gerçekten ben inanamıyorum yani. Neden bizim işimize karışıyorsun ki? Sen kendi işine baksana. Ben olsam öyle yapmazdım ama sen bilirsin tabii, bu senin tarzın demek ki gibi böyle daha aşağılayıcı bir cümle fark ettiyseniz ses tonu vesaire. Senin yüzünden projeyi batıracağız. Bana bunun hesabını vereceksin. Benim eski yöneticilerimden bir tanesi şey söylüyordu. Ee, bana hesap verecek adam bul Merve diyordu. Ben bunun hesabını kimden soracağım? Yani hesap verilebilirlik güzel ama diyor ki ben kimi zorbalayacağım? Yani bir işi yapamadığında kimi zorbalayacağım? Devam edelim. Ne var? Ee, sen bu tempo için fazla yavaşsın. Biz burada çalışıyoruz. Eğlenmeye mi geldin? Neye geldin? İş yeri burası kardeşim. Neye geldin diyor. Toplantıda senin lafına mı kalacağız? Önce işini adam gibi yap. Ben bu hatayı yapmaya utanırdım. Ee, diyor ki utan. Yani utandırıyor aslında size bu cümleyi söyleyerek. Utandırıyor bir noktada. Benden habersiz karar alamazsın. Buranın patronu kim zannediyorsun? Evet, beni yok sayma. Sen kimsin diyor. Yani nereden baktığıyla ilintili. Şimdi gerçekten eğer karar merci sizseniz durum farklılaşıyor olabilir. Ama, ama eğer gerçekten beni yok sayamazsın, böyledir şöyledir yok saydığınız bir süreç varsa orada daha farklı içerikte çıkıyor olabilir. Ee, biraz yani zorba cümlesi mi zorba cümlesi daha iyi ifade edilebilir mi? Edilebilir. Yine de hani düşünmek gerekir diye. Herkes birbiriyle kapışıyor, herkes rekabet halinde, herkes bir şekilde hırslı. Sen hala yerinde sayıyorsun diyor. Cümlelerde neyi görüyorsunuz? Baskı kurmayı görüyorsunuz, suçlamayı görüyorsunuz, küçümsemeyi görüyorsunuz, suçlu aramayı görüyorsunuz.
Sen beceremedin diyor. Yani direkt adama diyor beceriksizsin sen diyor. Tamam, beceriksiz olabilir bu arada. Yani sizin koyduğunuz pozisyona uygun olmayan bir kişi olabilir mi? Olabilir. O zaman onun yöntemi başka arkadaşlar. O yüzden zaten burada bunu kızıyoruz. O yüzden buraya zorbalık diyoruz. Her şeyin yokluk olduğu, maddiyatın yokluk olduğu, duygu paylaşımının yokluk olduğu, yani biraz daha, daha böyle cimrileşmiş e, ekonomiler, ülkeler, aileler, ilişkiler, artık ne orayı ne derseniz onlar da daha sık görebilirsiniz bu paterni. Şimdi zorba ne yapıyordu? Manipülasyonla üstünlük sağlıyordu. Ee, yine yapamadın diyor. Yani hani beceremedim, beceriksizsin diyor. Üstü kapalı cümleler kullanabiliyor. Beceremiyorsan git diyor. Onun yerine hani işten çıkartmayı şey yapmıyor. Arkadaşım bak gel oturalım konuşalım. Hangi yetkinliğe ihtiyacım var, hangi beceriye ihtiyacım var, eğitim mi aldıralım, ne yapalım? Ya da bak bu pozisyon bir şekilde dolmuyor. Ee, önerim var mı? Bir şey yapabilir miyiz? Yani o geri bildirimi vermiyor mesela. O şeffaf iletişimi kurmuyor. Kapalı e, bir e, manipülasyon tekniği uyguluyor. Suçluyor, küçümsüyor, aşağılıyor. Kontrol ve güç. Yani buranın şeyi bu. Bölüm ikide de şunları konuşacağız.